Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA Türk oynayacağız. Her zamanki gibi. Eyvah. Heh, tamam, sıkıntı yok. Oyuna girelim. Her zaman böyle başlıyoruz zaten. Oyunun sesi çok açık galiba. Dur biraz kısayım. Yok, çok da yüksek değilmiş. Hadi oyuna girelim. Bakalım oyun açılacak mı? Bugün de açıldı.
I poked my head out of the gutter for one freaking second, and fate shoved shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Show me your license. Like I need.
Ses biraz yüksek mi ya? Yok, değil aslında. Allah Allah. Dur bekle, ben şeyin ayarlarına bakacağım. Bilgisayarın ayarlarına bakacağım. Bilgisayarda mı yüksek acaba? Ha, aynen. Şuradan devam edelim. Ha, şimdi kulaklıktan kısayım ben. Heh, iyi böyle. GTA Türk serisinin görüntülenmeleri düşmüş. Video mu kötü bilmiyorum. Video büyük ihtimal video kötü. Abi ne yapıyorsunuz? Ha, böyle iyi. Büyük ihtimal video kötü. Bir de şey var. Benim bu seriye devam ettiğim zaman, ikinci videoyu çektiğim zaman GTA 6'nın fragmanına denk geldi. Oradan büyük ihtimal çok izlendi. Bundan sonra yavaş yavaş düşecek. Benim o gazı alıp daha fazla büyümem lazım da. O fırsatı atladık. Yapacak bir şey yok. Ama yine de gariptir ki beni seven insanlar çıktı. Garip. Samimi buldular. İzlediler. GTA Türk güzelleşmiş lan. Bir tane adam var, modlamıştı bunu. Çok güzel yapmış. Şimdi şu binaya gireceğim. Baksanıza, efsane.
Arkadaşlar şimdi size ne anlatayım? Bir tane ben ilkokuldayım. Oha, bu mod gelmiş. Neyse. Ben 4. sınıftayım, ilkokuldayım, tamam mı? Ondan sonra dersteyiz. Dur. Hoca bize çetele tablosunu öğretiyordu. Öğretiyor falan böyle. Hani var ya, bir çizgi olunca bir oluyor. İki çizgi 2, üç çizgi 3, 4 çizgi 4. Sonra yatay bir şekilde ortasına çizgi çekiliyordu. O da 5 oluyordu. Hoca 4 çizgi çekilince de 5 diyordu. Yok. Neydi lan? Ha, 4 çizgi çekilince de 4 diyordu. 5. çizgi ortadan çekince gene 4 diyordu. Tamam mı? Ben de onun 5 olduğunu biliyorum. Ama hoca olduğu için dedim ki acaba bu kadın hoca yani biliyordur herhalde. Ondan sonra ama içim içime sığmadı. Tabii gittim eve. Böyle bilgisayardan falan bakıyorum, internetten bakıyorum, her tarafı araştırıyorum. Her yerde benim dediğim çıkıyor. Tabii o zamanlar ben özgüvensiz bir çocuktum, hala öyleyim. Pek bir şey değişmedi. Sadece büyüdüm biraz. Gittim hocanın karşısına. Karşısına gitmedim, parmak kaldırdım. Beni kaldırdı. Dedim ki hocam siz de dersi yanlış öğretiyorsunuz. Tabii üslubum sertti ama 4. sınıf çocuğum yani. Hocanın biraz anlayışlı davranması gerekiyordu. Ondan sonra hoca aldı. Hoca sinirlendi biraz böyle. Sen kimsin bana ne diyorsun falan dedi. Al kağıdını gel yanıma falan dedi. Aldım kağıdımı gittim falan böyle dedim. Göster bakalım doğrusu neymiş dedi ama bağırıyor bana böyle, tamam mı? Ben de aldım kağıdı göstereyim hocam bu böyle böyle böyleyse şu çizgi çekince 5 oluyor falan dedim. Dedi ben yanlış öğretiyormuşum he falan dedi. Ondan sonra aldı kağıdımı falan, kağıdımı kalemimi aldı yere attı. Ondan sonra çık git dışarıda bekledi. Ondan sonra ben tabii ağlıyorum. Çok <laughs> fena ağlıyorum. Korktum yani, kadın benden bayağı büyük. Boyu da uzun, kalıplı bir kadındı. Bana vurmadı ama bir şey yapmadı bana ama ağladım yani. Seviyordum hocayı. Şu an bu videoyu izliyorsa kendisine selam olsun.
Ondan sonra kapıda bekliyorum falan böyle. İns- ins- Teneffüs çaldı, çocuklar geliyor. Şey diyor, hoca seni okuldan attırdı falan filan dedim. Ne oluyor? Ondan sonra başka hocalar beni gördü. Zaten pek belaya karışan çocuk değilim. Sessiz sakin çocuğum, hala da öyleyim. Zaten özgüvensiz çocuğun ne şey olacak yani? Ne zararı olacak? Daha kendine yararı yok. Millete zararı olsun. Ondan sonra müdür yardımcıları falan diğer hocalar falan geldi. Dedi hayırdır ne oldu falan filan dedi. Ben kapıda bekliyorum tabii. Hocayla müdür yardımcısı içeride. Dedim hoca böyle böyle dedi. Ben böyle böyle dediğim için falan filan dedim. Ondan sonra dedi göster bakayım sen nasıl yapıyormuşsun dedi hoca. Gösterdim, dedi senin yaptığın doğru dedi. <laughs> Dedim biliyorum. Ben işte ondan sonra içeri girdiler, hocayla konuştular falan. Müdür yardımcısı geldi. O da bana sordu. Ona da gösterdim. O da dedi seninki doğru. Ondan sonra e, hocam bayağı mahcup olmuştu. Yine selam olsun kendisine. <laughs> Videoyu izlemiyor ama izlediyse yine selam olsun. İzlemediyse onun yakınları izliyorsa ona da selam olsun. Diğer hocalar izliyorsa onlara da selam olsun. Ondan sonra hoca çıktı sınıftan. Geldi yanıma, tabii bayağı mahcup. Dedi "Öyle yaptığım için özür dilerim falan filan dedi. Ben de özgüvensiz çocuğum, kabul ettim tabii. Ondan sonra yarın okula geleceksin değil mi falan dedi. Evet dedim. Özür falan diledi. Sarıldık falan filan. Ondan sonra zaten son derslerden falan da direkt eve gittim. Bu arada beklerken hafif altıma kaçırmıştım. Çok ufak ağlarken. Zaten çişim geliyordu. Çok ufak altıma kaçırmıştım da belli olmamıştı. Bunu kimse bilmez. Çocuklarım olursa çocuklarıma bile söylemem. Burada size söylerim. İşte oğlum ne kadar uzandı lan bu. Oha. İşte neymiş? Akıl yaşta değil baştaymış. Atalarımız gene yıllar öncesinden doğruyu söylemiş. Bazı olayların olacağını çoktan biliyorlarmış gibi. Peşime polis takıldı. Yani bir insan yaşı küçük diye söylediği şeylerin anlamsız olma zorunluluğu yok. Bir dinlemek gerekir. Güzel bir dille söylüyorsa tabii onun yaşını da göz ardında bulundurarak, göz ardı etmeyerek Bir bakılması gerekir yani. Zaten hoca da beni seviyordu. Neden öyle sert davrandı bilmiyorum. Yıllardır aklımda unutmadım. O hatırlar mı bilmem. Ben unutmam. O hatırlamaz. Ben unutmam. Öyle. Aa, öldüm. GTA Türk'te ölüyor muyduk ya? Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese bol şans. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.